İmalat sektörü kritik bir dönemden geçiyor. Yaşlanan iş gücü sektörden çekilirken genç nesile olan talep artmaya devam ediyor. Ancak modern çözümlerin karmaşıklıkları yeni kullanıcıların ayak uydurmasını zorlaştırıyor. Üretici firmalar bu geçişi sağlamak ve verimliliği korumak için yeni yollar arıyorlar. Yapay zeka destekli Mastercam Copilot'u keşfedin. Üretiminizde bu geçişi kolaylaştırmak ve iş akışlarınızı hızlandırmak için tasarlanmış bu yeni platform ile beraber. İster yeni veya deneyimli bir CNC makine operatörü olun, ister karmaşık tasarımlara CAM hazırlayan bir programcı olun. Mastercam Copilot her projenizde hassasiyet ve hızınızı artıracak rehberiniz olsun. Mastercam, yapay zeka destekli yeni platformu ile üretim geleceğini yeniden tanımlıyor. İsterseniz bugüne ve geleceğe hızlıca bir göz atalım ve Mastercam Copilot ile çalışmanın nasıl olduğunu öğrenelim. Mastercam Copilot basit metin komutları bile zor işlevlere otomatik dönüştürebilir. Girdiğiniz metnin birden fazla cevabı varsa otomatik olarak ek seçenekleri sunabilir. Ayrıca sesinizi kullanarak da yönlendirebilirsiniz. Tel kafes moduna geç diyebilirsiniz. Ayrıca Mastercam'den katı görünüm modülüne geri dön diyebilirsiniz. Şimdi birinci operasyona bir göz atalım. Birinci operasyonun katı takım simülasyonunu göster diyelim. Dikkat edin, Mastercam sorulara çok hızlı ve doğru çözümler öneriyor. Ayrıca istediğim şeyin bu olup olmadığını doğrulamak için bir butonla beni her zaman uyarıyor. Operasyon 3'ün hareketini göster diyelim. Sesli komut sisteminde tam komutu vermesem de Mastercam otomatik olarak tel kafes simülasyonunu istediğimi anladı. Şimdi doğal bir dil kullanarak soralım. Parça materyal modunda daha güzel diyelim. Mastercam'den doğrudan malzeme modunu etkinleştirmesini istemedim ancak ne istediğimi doğru anladı. Belirli bir komut veya işlem aralığı olmadan bile Mastercam'e komut verebilirim. Tüm işlemleri doğrulayın gibi basit bir şey söyleyelim.
Mastercam Copilot'un gücü, Mastercam'in daha kolay kullanımında size yardımcı olmakla birlikte bu muhteşem beraberlik, üstün ve sezgisel yapısı ile herkesin kullanabileceği şekilde tasarlanmıştır. Şimdi belirli bir işlev hakkında soru soralım. İsometrik ters nedir? Mastercam yardım sayfasından sorduğunuz sorunun bağlantı linklerini gösterir. Bu fonksiyonun nerede bulunduğuna dair soru soralım. Kesit görünümü nerede bulunur? Yine sorunun doğru çözümüne ulaşabileceğinizin dokümanları gösteren linkleri buldu.
Bu gördükleriniz sadece bir başlangıç. Geleceği bizimle beraber inşa edin. Çok uzak olmayan bir gelecekte.
Hey Mastercam, 15. operasyonunda bağlantılandırma parametrelerini aç, derinliği 50 milimetreye düşür, kaydet ve yeniden hesapla.